Merhaba efendim, İçel TV'desiniz, İçel gündemindesiniz. Ben Ali Gürkan Şamiloğlu. Mersin'de neler yaşandı, Mersin'i de ilgilendiren Türkiye'de neler yaşandı, dünyada neler yaşandı? Program içerisinde yer vermeye çalışacağım. İçel TV'nin tüm sosyal medya hesaplarında canlı yayındayız. Değerli seyirciler, dünya diken üstünde. Hangi konuda? Koronavirüsün mutasyona uğraması dünyayı şu anda diken üstünde tutuyor. İngiltere açıkladı, dedi ki ülkemizde koronavirüs mutasyona uğradı ve koronavirüsün yayılım hızı arttı. %70 daha hızlı yayılan, daha hızlı insanlara bulaşan bir yapıya geldi. Mutasyon sonucunda koronavirüs dedi İngiltere. Tabii bu durum karşısında İngiltere kendi sınırları içerisinde ve ilişkide olduğu ülkeler açısından kendisinde bir olağanüstü durum ilan etti. Alarm düzeyine geçti İngiltere. Tabii bu açıklama sonrasında ülkemizde de İngiltere ile uçuşlar durduruldu. Sadece İngiltere ile değil, Danimarka ile, Güney Afrika Cumhuriyeti ile uçuşlar durduruldu ve tabii bu mutasyon sonucu durumunun ortaya çıktığı anda bilet alıp da Türkiye'ye doğru yola çıkan kişilere de ulaşıldı. 4600'den fazla kişiye ulaşıldı. Son günlerde Danimarka'dan, İngiltere'den, Güney Afrika Cumhuriyeti'nden Türkiye'ye gelen kişilere ulaşıldı ve bunların bir bölümü evlerinde, bir bölümü de çeşitli sağlık kurumlarında karantinaya alındı. Mutasyona uğramış koronavirüsün ülkemize girişini engellemek amacıyla. Tabii mutasyona uğrayan koronavirüs hızlı bir yayılım gösteriyor İngiltere'de ve İtalya'ya sıçradı, Fransa'ya sıçradı. Bu ülkelerde de şimdi farklı bir şekilde koronavirüsle mücadele başladı. Yeni koronavirüsün, yani yeni yeni koronavirüsün, mutasyona uğramış koronavirüsün hasta olmayan, yani hiçbir kronik rahatsızlığı olmayan, hatta hem genetik açıdan hem de diğer yönlerden çok sağlıklı olan insanları bile etkilediği, hatta çocukları bile etkilediği de gelen bilgiler arasında. Tabii ülkemizdeki bilim kurulu bu durumu teyit etmedi. Yani çocuklara bulaşması ya da çok sağlıklı, çok çok sağlıklı olan insanlara daha hızlı bir şekilde bulaşıp onları etkilemesi konusunda net bir açıklama yapmadı ama ülkemiz de tabii bu duruma temkinli yaklaşıyor. Şimdi dünyadaki diğer bir gündemdeki konu da bu koronavirüsle ilgili yeni yeni koronavirüse acaba bulunan aşılar, koronavirüs aşıları etki edecek mi? Aşı bulan hem Çin hem de Alman BioNTech firması açıklama yaptı. Bizim aşılarımız yeni mutasyona uğramış koronavirüse de etkili olacaktır dediler. Ama kesinlikle etkili olacaktır. Kesinlikle mutasyona uğramış koronavirüse de aşılarımız etki edecektir demediler. Etkili olacaktır dediler. Yani bir kapıyı da açık bıraktılar. Bulunan aşıların yeni tip koronavirüse, mutasyona uğramış virüse etkili olamama ihtimali konusunda da kapı açık bırakıldı. Şimdi tabii bilimsel çalışmalarda yeni bir boyuta geçildi. Koronavirüsün olabilecek tüm yönlerine, yani ortaya çıkabilecek, mutasyona uğramış tüm virüslere yönelik aşı çalışmaları da şimdiden başladı. Ama bazı bilim adamları dünya hazırlıklı olsunlar diyorlar. Koronavirüs belki yenilecek, aşılarla, ilaçlarla belki yok olacak ancak yeni yeni hastalıklar ortaya çıkacak. Özellikle de Amerika kıtasında Amazonların balta değmemiş yerlerinden, insanın ayağını basmadığı yerlerden bir şekilde o şekil soru işareti olarak kalıyor. Bir şekilde dünyaya yayılacak yeni virüsler. Afrika'nın ormanlarından, özellikle de tropik ormanlardan yeni, yeni virüsler dünyaya yayılacak. Yeni yeni virüslerle mücadele etmeye çok daha güçlü bir şekilde hazır olmamız gerekiyor diyor dünyanın saygın bilim insanları. Tabii bu koronavirüsün ilk çıktığı zamanlarda dünya yeni bir düzene sokulmaya çalışılıyor, insan nüfusu azaltılmaya çalışılıyor şeklinde bazı komplo teorileri de yapılan bu açıklamayla tekrar gündeme gelmiş oldu. Şimdi tabii koronavirüs ülkemizde ne düzeyde mutasyona uğramış koronavirüsle ilgili olarak bilim kurulu üyeleri neler söylediler? Şöyle ki bir grup bilim adamı dedi ki, tamam, mutasyona uğramış virüs ülkemizde de hızlı bir şekilde yayılabilir ama virüsün bu şekilde mutasyona uğraması virüsün sonunu da getirebilir. Yani virüs kendi içerisinde mutasyona uğrayarak varlığını devam ettirebilir ama insanlara etkisi, insanları hasta etmesi, insanları öldürme etkisi süreç içerisinde azalabilir. Bu olabilir. Tıpkı bir grip gibi ya da sıradan bir baş ağrısı gibi koronavirüsle yaşayabilecek bir hale gelebiliriz. Virüs olumlu anlamda da mutasyona uğrayabilir. Bu önemli dediler. Bununla birlikte Tabii virüs çok yeni mutasyona uğramış hali çok daha kötü sonuçlar, çok sayıda insanın hayatına mal olacak, çok sayıda insanın hastalanmasına neden olacak bir kaotik ortamı da Türkiye'de ve dünyada yaratabilir uyarısında da bulunuyor bilim adamları. Normal hayat devam ediyor. Çarşıda, pazarda, evde alışveriş, günlük yaşam devam ediyor. Ancak koronavirüs konusunda hakikaten artık çok çok daha dikkatli olmak gerekiyor. Bazı bilim adamları virüs öyle bir hale geldi ki artık maske de korumuyor. Sosyal mesafe de artık bir hiç açıklaması yapıyorlar. Yani vatandaşın da aslında korkması gerekiyor bir yerden sonra ama paniklememesi gerekiyor. Korku önlemleri daha iyi almamızı sağlayabilir belki ama bunu panik yapmadan yaşamamız gerekiyor. Şimdi efendim tabii Mersin caddelerinde ve sokaklarında durum nasıl? Koronavirüs vardı, aylardır var. Şimdi birden mutasyona uğradı. Ama Mersinli ne düşünüyor bu konuda, nasıl yaşıyor ona bir bakalım.
Mersin'de bahardan kalma güneşli havayı fırsat bilen vatandaşlar çarşıya akın etti. Pandemiyi umursamayan vatandaşlar parklarda güneşli havanın tadını çıkardı. Yurttaşlar pandemiye rağmen işlem yaptırabilmek için banka ve postane önündeki kuyruklarda uzun süre beklemek zorunda kaldı.
Hani? Tabii tehlike oluyor, olmaz olur mu? Sosyal mesafe fazla yaklaşma.
Hayır, kalabalık yok abi. Toru topu 15-20 kişi yani. İster istemez olacak bu kadar yani. Her birinin arasında 2 metre mesafe var. Ölç. Aşı arkadaşların arasını ölç.
Burası iyi, orası
Biraz açık oturun ya. Ceza yiyeceksiniz arkadaşım.
Orası kötü bak, hep çekiyorlar.
Çok, çok kalabalık. Baksana abi, bir saattir çarşı içinden çıkamıyoruz ya. Bayram tatili midir, yılbaşı mıdır, millet hiç düşünmüyor ya.
Sosyal mesafe var baksana. Görüyorsun işte yani, gördüğün şey. Evet, doğru, artmış. 2 tane doktor öldü, dün öldü biri.
Evet, Mersin'de durum bu şekilde değerli seyirciler. Tabii bu konuya yönelik mesajlarınızı da bekliyorum. Lütfen İçel TV'nin sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Özellikle bugün bu yayın için İçel TV'nin Facebook sayfasında İçel Gündemi programının altına mesajlarınızı yazabilirsiniz. Veysel Özer diyor ki, ülkede yönetim biçimi olarak Türkiye'de tek yapılan ceza kesmek olunca olacağı da bu diyor. Yani önlemlerin yetersiz olmasından bahsediyor ve tabii şuna da değiniyor. İnsanların çalışması gerekiyor, alışveriş yapması gerekiyor, yaşam devam ediyor. Bunu da mesajında belirtiyor Veysel Özel Atılgan diyelim. Şimdi efendim tabii virüsü ortaya çıktığı ilk zamanlarda belediyeler, çeşitli vakıflar, dernekler maske dağıttılar, dezenfektan dağıttılar, kolonyalar dağıttılar, tulumlar dağıttılar, eldivenler dağıttılar. Şimdi virüs daha tehlikeli bir hal almasına rağmen belediyeler, çeşitli kurumlar, kuruluşlar, vakıflar, dernekler vatandaşa maske dağıtmıyor, dezenfektan dağıtmıyor, kolonya dağıtmıyor, siperlik dağıtmıyor, eldiven dağıtmıyor, tulum dağıtmıyor. Neden? Olması gerekiyor bunun. Bu durum bu şekilde. Bir de tabii ki dezenfektan iyice önem kazandı. Hem kişisel anlamda hem de kamusal alanda. Mersin Büyükşehir Belediyesi de ekipleriyle 7/24 çalışarak özellikle Mersin kent merkezi ve yoğun olan yerler başta olmak üzere dezenfekte çalışmalarını devam ettiriyor.
Mersin Büyükşehir Belediyesi dezenfeksiyon ekipleri salgının bulaşıcılık riskini en aza indirmek adına dezenfeksiyon çalışmalarına devam ediyor. Ekipler kamuya açık alanları, özellikle elle temasın yoğun olduğu bankları, ATM'leri, üst geçitleri, ibadethaneleri, asansörleri, otobüs duraklarını, yürüyüş yollarını, çocuk oyun gruplarını özenle dezenfekte ediyor.
Dezenfekte işlemi yapıldı mağaza etrafına. Teşekkür ederiz Vahap Seçer'e.
Çarşıda telefoncuyum. Başkanımızdan Allah razı olsun. Dezenfekte yaptığı için 2 güne bir, 3 güne bir. Bizi bu koronavirüsten koruduğu için teşekkür ediyorum kendisine.
Kültür ve Turizm Bakanı Mersin'e geldi. Mersin'in Tarsus ilçesinde bir dizi incelemelerde bulunmakla birlikte Tarsus'un eski adliye binası müzeye dönüştürüldü.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy,
İşte o müzenin açılışını yaptı Kültür ve Turizm Bakanı.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Mersin'in Tarsus ilçesindeki eski adliye binasının bakanlık tarafından restore edilerek müzeye dönüştürüldüğü Tarsus Müzesi'nin açılışını gerçekleştirdi. Bakan Ersoy'a müzenin açılışında Mersin Valisi Ali İhsan Su, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Mersin Milletvekilleri ve protokol üyeleri eşlik etti.
İşte bugün de yeni Tarsus Müzemizi ilçemizin ve Mersin'in hizmetini açmak için buradayız. Açılışını gerçekleştireceğimiz bu yapının kendisi de 70 yıllık tarihi ve mimari özellikleriyle bir kültür mirası. Tunçevi Canlandırma Odası'ndan Ashab-ı Keyf Canlandırmasına, Roma ve Doğu Roma Karma Salonu'ndan İslami dönem anlatımına, Tarsus mutfak kültüründen yörük ve giyim kültürüne kadar uzanan dönemsel özellikleri, yaşamları, tarihi ve kültürleri yansıtan bölümler ve canlandırmalar var. Görsel ve işitsel sistemler ile desteklenen, görerek, hissederek, öğrenerek gerçekleşecek bir kültür ve tarih yolculuğu bizleri, ziyaretçilerini bekliyor. Mersin, turizmin en canlı olduğu Akdeniz bölgesinde tarihi, arkeolojisi ve doğasıyla çok büyük bir potansiyel barındırıyor. Bugün buraya müze açılışımız için geldik. Ancak Mersin'in turizm hikayesini yazmaya da bir an önce başlayacağız. Müzemizin hizmete girmesinde emeği olan herkese şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz alkışlarınızla.
Şimdi efendim Mersin'in Erdemli ilçesine uzanacağız. Erdemli ilçesinde belediye bir şehidimizin adını taşıyan kreşte çocuklara 3 dilde eğitim olanağı sağladı. Kreş modern bir bina, eğitim modern, çocuklar da maşallah çok zeki. Haberimizi izleyelim.
Mersin'in Erdemli ilçesinde ilçe belediyesi tarafından Afrin şehidinin vasiyetiyle inşa edilen 3 yıldır da hizmet veren Şehit Piyade Astsubay Üst Çavuş Musa Özalkan Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nde minik öğrencilere 3 dilde eğitim veriliyor.
İngilizce çalışıyoruz, Rusça çalışıyoruz, Kur'an çalışıyoruz. İngilizce bir şeyler söylüyor, sayıları söylüyor, biz de diyoruz. İngilizce'de sayı öğreniyoruz.
Modern bir binada eğitim alan minik öğrencilere İngilizce, Rusça ve Arapça öğretiliyor.
5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ya pese ya bir tane bir hayır.
Привет, ребята! Привет! Привет! Привет, учитель! Как ваши дела, ребята?
Спасибо!
Молодцы, ребята!
Yakın tarihimizde Afrin'de verdiğimiz şehitlerin bir tanesi, özellikle Musa Özalkan şehidimizin kamuoyuna yansıyan, Türkiye kamuoyuna yansıyan önemli bir vasiyeti vardı bildiğiniz gibi. Ben burada şehit olursam devletimin bana ödediği tazminatla buradaki çocuklara kreş yaptırın diye şehidimizin vasiyeti vardı. Biz de Erdemli Belediyesi olarak o şehidimizin vasiyetinin yerde kalmaması adına Erdemli'mizde bir kreş yaptık. Kreşimizin mimarisinden bitimine kadar Milli Eğitim Müdürlüğü'nün, Milli Eğitim Bakanlığı'nın öngördüğü prosedürler tamamı yerine getirildi. Ve şu anda bu kreşimizde onlarca evladımız 3 tane yabancı dil öğreniyorlar. 3 tane yabancı dili ana dilleri gibi çocuklarımıza öğretip gençlerimizi yarınlara en güzel şekilde, en mükemmel şekilde hazırlamanın gayreti içerisindeyiz. Aynı zamanda bu ülkenin Türk ve Müslüman yurdu olarak kalması için canını veren, kanını veren, bedel ödeyen Musa Özalkan şehidimizin de vasiyetinin yerde kalmamasını sağladık. Bundan dolayı hasreten müteşekkiriz. Geleceğe aydınlık Türkiye'sini emanet edeceğimiz gençlerimizi burada en güzel şekilde yarınlara hazırlıyoruz.
Efendim, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer geride bıraktığımız aylarda dedi ki Mersin'de yeterli sayıda park, çocuk parkı, oyun grubu yok dedi. Ve belediye bir seferberlik başlattı. Merkez ilçelerde dahil olmak üzere 13 ilçede Büyükşehir Belediyesi 50 park ya da 50 oyun grubu yerleştiriyor çeşitli noktalara ve bu parkların isimlerini de çocuklar belirleyecek.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nce hazırlanan Adını Sen Koy projesi kapsamında 13 ilçede 50 oyun parkı kurulacak. Hiçbir mahalle parksız, hiçbir çocuk oyunsuz kalmayacak sloganıyla hayata geçirilen proje kapsamında 50 farklı noktaya yapılacak oyun parklarının isimlerini çocuklar belirleyecek. Çocuklar 1 Nisan 2021'e kadar hayal ettiği ismi bir mektup veya resimle anlatarak parkiminadı@mersin.bel.tr adresinden gönderebilecek.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e her zaman yanımızda olup hizmetlerini eksik etmediğinden dolayı teşekkür ediyorum. Bugün de Yeşiltepe İlkokul ve Ortaokul'a çocuklarımız eğlensin diye bir park gönderdi. Emeğe geçen bütün ekibine teşekkür ediyorum. Eksik olmayın.
Mersin'de, Adana'da, Kahramanmaraş'ta ve Ege bölgesinde katran mantarı toplanıyor. Katran mantarı son yıllarda köylünün ek bir geçim kaynağı oldu. Toplanan katran mantarı Japonya'ya ve Güney Kore'ye ihraç ediliyor ve üretici başka alanlarda ek gelir elde etmek için ormanda katran mantarı arıyor.
Japonya ve Güney Kore'ye bu yıl 100 ton sedir mantarı ihraç edildi. Adana'nın Kozan ve Feke ilçelerinin 1600 rakımlı Toros Dağı eteklerindeki ormanlar başta olmak üzere Mersin, Muğla, Antalya, Kahramanmaraş bölgesinde her ağacın çevresini tek tek tarayan köylüler buldukları katran mantarının kilosunu 70 ila 100 lira arasında fiyatla ihracatçı firmalara satıyor.
İşte nedir? Topluyor, getiriyor, satıyor ondan. Faydalanıyor bizde. Oo, kıymetli olma mı? Tabii kıymetli, çok kıymetli.
Daha iyi bir fiyatta, daha iyi bir ekonomiye, daha emeklerin karşılığını alması için biz coğrafi işaret almaya çalışıyoruz. İnşallah bu coğrafi işareti alırsak buradaki arkadaşlar 100 liraya değil de 150 liraya satması hedefimiz.
Bir çeşit ürünümüzü 8-10 kalibreye ayırıyoruz. A dediğimiz kapalı, açık, boy boy 8-10 ve 6-7 kalibreye ayrılıyor. Üzerine yapıştırıyoruz, müşteriye o şekilde gönderiyoruz. Havlu kağıtlar tozları alınıyor. Ondan sonra sapına sert kısmıyla devam ediyorsun.
Hepsinin kafası aşağı doğru.
Ver onu da buraya. Buraya verin. Boy boy kalibre olarak hazırlandıktan sonra kapatıp Muğla, Antalya, Mersin, Adana ve Maraş bölgesinin doğada çıkan ürünleri, katran mantarı dediğimiz bu çeşidi Adana merkezde toplayıp burada işlenip hazırlayıp paketleyip Japonya'ya ihracatını sağlıyoruz.
Mersin'de Akdeniz ilçesi Kazanlı sahili yurt dışından Erasmus'la gelen öğrencilerin katkısıyla Akdeniz Belediye ekiplerinin de desteğiyle temizlendi. Toplanan çöpler traktörlerle çöp alanlarına götürüldü. Özellikle de karetta karetta ve yeşil deniz kaplumbağalarının yuva yaptığı bölgede temizlik çalışması titizlikle yapıldı.
Mersin'de karetta karetta ve yeşil deniz kaplumbağalarının da yumurta bıraktığı nadir sahillerden biri olan Kazanlı Sahili, Akdeniz Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekipleri ve Akdeniz 3. Göz Eğitim ve Gençlik Derneği'nin işbirliğinde temizlendi. Erasmus programı kapsamında farklı ülkelerden eğitim için Mersin'e gelen öğrencilerin de katıldığı etkinlikte saatler süren çalışmayla çöpler ve denizden gelen atıklar sahilden toplanıp çuvallara dolduruldu. Ardından kilolarca lastik, plastik, cam, çöp ve tarımsal atıklar Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekipleri tarafından traktöre yüklenip bertaraf edilmek üzere Kazanlı sahilinden çıkarıldı.
Bugün de İçel gündemini burada sona erdirdik. Ayrıntılar İçel TV'nin sosyal medya hesaplarında olacak. Bizde kalın, hoşça kalın.